Doğma büyüme Antalyalıyım diyenler gürültü yapsın. Tempo, tempo. Antalya'ya hasta mısın? Antalya'ya hasta mısın? Şimdi hazırsanız bir şey yapacağım. Eğer izniniz olursa kırmızıya döndürüyorum. Şöyle aynı anda mavi yapıyoruz. Şimdi şöyle bir pembe yapıyoruz. Ve hazırsanız hepinizi rengarenk yapıyorum. İzmir'in dağlarında rengarenk çiçekler açar bilir misin? Aşk! Yapar! Aşk! Antalya! Mustafa Kemal Atatürk'ün müzik sesini açabilir miyiz biraz daha? İnletelim burayı. Hazır mısın? Vur öne! Vur öne! Vur öne! Bakın Atatürk'ün Antalya'ya gelişinin doksan dördüncü yılını hep birlikte kutluyoruz. Vur öne! Vur öne! Tarlayı beraber söyleyelim.
İnan ona. Şimdi
Beyaz ve kırmızı.
aşağıya. Up, down, up, down, up, down, up, down.
Bir teselli ver kırılan gururuma, bir tebessüm et. Aynadan yüzüm ağlar, yine dalmışım. Bende kaldı bir yarım, her nefesim, her an. İğneler batmaz, yar bensiz yatmaz. Hacı Cavcav canıma değsin. Şişeler ağlarda ağlarda bitmiş her şey. Bir o yana bir bu yana. Yarattı da güzeli olmasaydı, yani yarattı da çirkini olmaz. Ben sana erken tutuşsun gün yansın geceler, vaktimiz varken soyunsun gün sarsın geceler, vaktimiz varken. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma. Zıplamaya hazır mısın?
Antalya turizmin adresi. Antalya'ya adanmış ömür. Antalya'da hakkını, hakkını.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Paşa'mın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Antalya'mıza gelişinin doksan dördüncü yılında yine şükürler olsun Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Önce söylediğim gibi yine bu yörük çocuğu, sizlerin hemşehrisi, içinizden birisi, yine Antalya'mızda Gazi Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün devrimlerine inanan, Cumhuriyetimize sahip çıkan bir kardeşiniz, abiniz olarak konserlerin iptal edilmediği, herkesin isterse ibadetini özgürce yaptığı, yediği içtiği hiçbir kimseye karışmadığı güzel Antalya'mızda sizlerle beş yıl daha inşallah hep birlikte güzel günlerde buluşacağız. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşımın da, şoförün de on bin liraya ezdirdiğiniz emeklinin de, traktörüne mazot alamayan köylünün de, herkesin belediye başkanıyım. Cumhuriyetimizden, Atatürk'ün devrimlerinden hiçbir şekilde kimseye fırsat vermeden beş yıl daha azimle, gururla sizlerin emrinde olacağım. Antalyalılara, köylümüze, kentlimize, emeklimize, çiftçimize, herkesin başkanı olarak sizlere hizmet vermek boynumun borcudur.
Evet, davet ediyoruz. Hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir yazıyor.